Merhaba arkadaşlar. Ömer Asaf'ın kolu kırıldığı için canı çok sıkılıyordu. Hiç legolarıyla zıp zıbıyla oynayamıyor, bisikletine binemiyor, skuterına binemiyor. Canı çok sıkılıyor oğlumun. O yüzden biz de böyle bir yazarkasa oyunu aldık. Bakın yazar kasanın burada. Burada patates kızartma yeri var. Burada mikrofonu var. Bir saniye anneciğim, ben bir göstereyim. Burada gerçek bir hesap makinesi var. Burada etiket okutma yeri var. Burada post cihazı var. Post cihazının kredi kartı bile var bakın. Burada da dondurması, hamburgeri, kolası falan var. Şimdi Asaf'la oynayacağız biz bu oyunu. Ben şimdi müşteriyim, tamam mı anneciğim?
Evet. Tamam.
Merhaba. E, kolay gelsin. Ben e, patates kızartması istiyorum. E, bir tane cheeseburger istiyorum.
Tamam. Tamam.
E, yanına dondurma, kola ve ekstra ketçap istiyorum.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam.
Sos çıkarttım da. Ne diyorsun? Beni içeri.
Hamburgeri oraya koyuyoruz. Evet. Hamburgeri oraya koyuyoruz. Tepsiye. Ben tepsiyle alacağım ya gelip. Kolamı doldurmadın. Tamam.
İçini açayım anne.
Açabiliyor musun? Yardım edeyim mi?
Hadi mi?
Heh, içi boş. <laughs> Özel karışım mı bu?
Hı?
Kapat kapağını. Kapağını kapağını. Kolanın kapağını kapat. Hı, tamam. Bunu da koyalım buraya.
Tamam.
Patates kızartmalarımı da koy kutusuna.
Dıt dıt. İki taraf çekiyor.
Heh. Ne kadar tuttu bir bakabilir miyim? Oo, çok pahalı. Ben kredi kartıyla ödeme yapmak istiyorum.
Ne?
Post cihazı. Şu post cihazını alacaksın annem kredi kartı için. Ben, ben gireceğim şifreyi. Sen bana uzat.
Ne?
Sen bana uzat onu. Aleti uzat. Onu uzat. Heh. Tamam. Şimdi burada kredi kartını buraya takıyoruz. Ay takamadım. Tutar mısın? Heh. Tamam, taktık. Şimdi şifre, şifrenizi girin de.
Şitinini dedim.
Ay bana <laughs> diyeceğim şifrenizi girin.
Şitinini dedim.
Şifremi giriyorum hemen. Tıt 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 tıt. Buyurun. Girdim şifremi. Tamam mı?
Tamam.
Ödedi mi?
Peki.
Tamam. Siz bunu buraya koyun. Bana bunu verin. Kartımı verin geri. Tamam. O zaman siz hazır olunca bana seslenin, olur mu?
Tamam.
Aa, ama okutmadınız ürünleri. Dıt dıt yapmadınız. Hı. Hı. Onları bir okutun.
Patates kızartmalarımı okutmadınız. Onlar hala kızarıyor mu? Heh. Tamam. Bir de dondurma istemiştim. Dondurmamı da okutun lütfen. Tamam. Tamam. Siz patates kızartmalarım hazır olunca bana seslenin, olur mu?
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım.
İnsan kaza ederim.
Oraya mikrofona sesleneceksin.
İnsan kaza ederim.
Düğmesine bas da öyle seslen. Düğmesine bas. Şurada düğmesi var.
İnsan kaza ederim. İnsan kaza ederim.
Tamam, hemen geldim ben kasaya şimdi. <laughs> Hazır mı benim ürünlerim?
<laughs>
Hani patates kızartmamızı hazır hazırlamamışsın, patates kızartmamı kutusuna koymamışsın.
Tamam.
Hadi bakalım kutusuna koy.
Ne kola?
Dur ben sana yardım edeyim anneciğim. Kolun kırık ya şimdi. Koyamayabilirsin. Allah düşmesin. Heh, onu da koy. Ay <laughs> düştü. Tamam, bir şey olmaz. Ben görmedim hadi. Tamam, bunu da koyduk.
E, iki milyon.
Heh. Dondurmamı da koy içine. Dondurmamı da koy. Onu da dıt yap. Dondurmamı da dıt yap. Tamam.
Tamam, dedim.
Heh, tamam. Koy. Hazır mı?
Hadi.
Alabilir miyim artık?
Hı hı.
Tamam, çok teşekkür ederim. Ay, harika bir gözüküyor ya. Karnım da çok acıkmıştı. Şöyle.
Hadi.
Harika gözüküyor. Şu patates kızartmalarından biraz yiyeyim. Yum, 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 yum. Birazcık ketçap sıkayım patates kızartmalarıma. Hmm. Biraz da hamburgerime sıkayım. Hmm. Biraz meyve suyumdan içeyim. Hmm.
Bir, iki tane çekiyor.
Hamburgerimi de yiyeyim. Yum, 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 yum.
Bir tane kocaları.
Gene mi kasaya geleceğim?
Hı?
Neden? Yanlış mı ödedim yoksa? Bir bakın alın. Yanlış ödediysem biraz daha ödeyebilirim.
Yanlış.
<gasps> Yanlış mı ödemişim?
Hı?
Eyvah. O zaman parayla ödeyeyim. Dur kasadan biraz para almam lazım ama. Hiç param yok ya. Dur biraz para alayım şu kasadan.
Bütçe amaç.
Bir dakika, şu kıllar içine gitmiş.
Bütçe amaç.
Ha, bir sürü almayayım mı? Ama geri sana vereceğim paraları. Ver.
Bakalım.
Hı. Buyurun, yanlış olduysa kart geçersizse buradan para buradan alabilirsiniz. Kasayı açın siz, siz kasayı açın. <laughs> Tamam. Heh, buraya koyalım isterseniz. Of, bir sürü para ya. Şuna bakın, bu kadar para mı olur ya? Çok pahalıymış. Ben bir daha buraya gelmem, çok pahalı. Geleyim mi? Ama ürünlerimiz kalite, kaliteli de sende.
Bak böyle anneciğim, böyle. Böyle itekliyorsun bak. Çıt. Bak şöyle itekliyorsun, kilitleniyor. Böyle yapıyorsun, açılıyor. Anladın mı? Anladın mı? Böyle itekliyorsun, kapanıyor. Böyle yapıyorsun, açılıyor. Anladın mı?
İnsan kaza derim. İnsan kaza derim.
<laughs> Geldim, kasadayım zaten.
Cilalere yanlış.
<laughs> Beğendin mi bu oyunu?
Dı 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 dı. Fi derim. Yanlış.
<gasps> Yanlış mı olmuş gene? E canım, ikinci kere yanlışsa benim suçum değil. Ne yapayım yani? Sen de yanlış hesaplayıp durma.
Yanlış. Dı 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 dı.
Tamam, alın karttan tekrar deneyin o zaman.
Yanlış.
Karttan tekrar deneyin, buyurun. <laughs> Tamam, biz oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi görüşürüz de anneciğim.
Kötü.